Stranger Things dizisinin yıldızı Millie Bobby Brown birkaç gün sonra 21. yaşını kutlamaya hazırlanıyor. Üstelik o artık evli ve mutlu bir kadın. 2024'te Jon Bon Jovi'nin oğlu Jake Bon Jovi ile dünya evine girdi. Genç çift evlenmelerinin ardından Hollywood'daki hayatlarını bırakıp birlikte bir çiftliğe yerleşti. Vanity Fair'in Mart 2025 sayısına konuk olan Millie Bobby Brown bu çiftlikteki yaşamını anlattı. Eski çocuk yıldız yeni yaşamını fotoğraf paylaşmak için değil, gerçekten hayvanları sevdiği için tercih ettiğini belirtiyor. Eğer çıplak ellerinizle at pisliği toplamıyor ya da bir ineği yıkamıyorsanız, o hayat sizin için yaratılmamış demektir. Hem de hiç. Brown bir yandan da barınaklardan kurtardığı hayvanları sahiplendirmek için uğraşıyor ve onları çiftliğinde misafir ediyor. Çiftlik yaşamı ünlü oyuncuda öyle bir tutku haline gelmiş ki, Brown bir yandan da veterinerlik fakültesinden diploma almaya uğraşıyor. Staja hazırlanan yıldız isim çiftliğinde yaşayan hayvanların yaralarını tedavi edebiliyor ve şimdiden her şeyleriyle kendisi ilgilenebiliyor. Ünlü oyuncunun hayranları bu kadar genç yaşta hemen evlenmesini doğru bulmamış ve çift çokça eleştiriye maruz kalmıştı. Ancak genç aşıklar mutlu olduklarını ve birbirlerini bulduktan sonra beklemek istemediklerini söylemişti. Efsane şarkıcı Jon Bon Jovi de oğlunun evliliğini desteklemiş, gelinine de kucak açarak yuva kurmalarına arka çıkmıştı.